Allah'ın ismini söylemek çok tatlıdır. Canlara bahar cemreleri düşer. En güzel rüzgarlar eser. Allah dedikçe korkular azalır, sevgiler artar. Allah dedikçe cana can katılır. Allah dedikçe dil hakiki vazifesini yapmanın neşesini yaşar. Kalbin ritimleri düzelir, eğri yollardan çıkılır, düze varılır. Bunu nefsini ve şeytanı aşarak başarmış bir yiğide uğrayarak okuyalım isterseniz. Bişri Hafi Hazretleri gece sabahlara kadar Allah'ın huzurunda durur, gecenin tamamını ibadetle geçirirdi. Bir gün ona dediler ki, ey alemin piri, gecenin bir saatinde olsun istirahat etseniz olmaz mı? O gönlü aydın pir şöyle cevap verdi. Allah geçmiş ve gelecek bütün günahlarını bağışladığı halde Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ayakları şişinceye kadar ibadette bulunursa ben nasıl uyuyabilirim? Çünkü ben bir tek günahımın bile Allah tarafından bağışlanmış olduğunu bilmiyorum. O öyle bir mana sultanıydı ki çok defa İmam Ahmet onun ziyaretine giderdi. Halbuki imam asırların, devirlerin ulusuydu. Faziletlerini kimse hakkıyla sayamaz. Böyle olmasına rağmen yine de Bişri Hafi'nin huzuruna varmaya can atardı. Bir gün bir adam onu Bişri Hafi'nin huzurunda gördü ve hayret edip sordu. Ey şeriatı mamur eden imam! Sen bilgi sahibi bir insansın. Senden daha bilgili kimse gelmez artık. Lakin bu adamın huzurunda senin işin ne? İmamın dudaklarında çiçek çiçek bir tebessüm. Ben dedi, hadis ve sünnette herkesten ileriyim. Bilgim onun bilgisinden fazla. Ama ne var ki o Allah'ı benden iyi biliyor. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin oğluna dediği gibi, oğul sen ilim için Bağdat'a gittin, biz direkt Allah'a gittik. Yoluna düşüp de yolda kalanı görmedik. Allah derdinde olanlar sadece ibadette değil, her işlerinde onu düşünür, onu konuşur, ona varmayı isterler. Allah güzeldir ve onun yolundaki her şey de ondan dolayı kıymetlidir. Yeter ki ona eli boş varmayalım.
Hikmet pınarlarından gönlünce kanmış olan İbrahim Ethem Hazretleri bir gün hamama gitmişti. Yıkandı, abdest aldı, ridasına bürünüp çıktı. Kapıda hamamcı önüne duvar oldu ve kendisinden fazla para istedi. İbrahim Ethem, "Efendi" dedi, "fazla param yok, hakkın neyse onu al." Hamamcı avaz avaz bağırmaya başladı. "Madem paran yoktu, niye hamama girdin?" Bu sözlerin üzerine İbrahim Ethem Hazretleri aklı başından gidip bir anda olduğu yere düştü. Bir zaman sonra ayılınca etrafını insanların çevirdiğini gördü. Diyorlardı ki, "Ey İbrahim Ethem, ne oldu sana? Niçin yüzüstü yere düştün ve bayıldın?" Hazret şu cevabı verdi. "Görmez misiniz ki eli boş olanı hamama bile koymuyorlar. Acaba Rahman'ın evine nasıl koyarlar? Bunu düşündüm de aklım başımdan gitti." Dostu düşmandan ayırdığımız zaman kendimizin kendimize de bazen düşman olduğunu görürüz. İçimizdeki sancılar yolları tutar ve bize kendimizi unutturur. Aklımızı başımızdan alan dünya bizim hiç ölmeyeceğimizi söyler. Halbuki biz buralı değiliz. Biz öteliyiz. Ötelere ne yollarsak oralara iştiyakımız artar. Eğer yollamazsak bizi bir gün eli boş yollarlar. Allah'a yakini olmayanlar ölümden çok korkarlar. Ölümden kaçmak mümkün değilken ondan sadece onu unutmaya çalışarak az da olsa kaçtıklarını düşünürler. Ama o nerede olursak olalım gelecek ve vakit tamam oldu diyecektir. Zaman kısa ve lüzumlu işler çoksa bizler de ömrü bereketli kılmak adına ahiret akçeleri biriktirmeliyiz. Birisine su ikram etsek, o su ahiretimizi de serinletecektir. Birine bir tebessüm etsek, ötede bize de tebessüm edeceklerdir. Birinin elinden tutsak, bizim de elimizden tutacaklardır. Birinin yalnızlığında ona dost olsak, kabir karanlığından dost olan kapımızı çalacaktır. Düşene yardım etsek, biz düştüğümüzde de mutlaka yardım göreceğizdir.